Dur ben de sorayım, dur. Dur ben de sorayım.
Hayırdır Elif, nereye gidiyorsun sen böyle?
Anne, anne bir dakika sessiz ol anne.
Ne oldu, ne oldu, ne yaptın?
Anne, anne bak.
Havuza mı gidiyorsun?
Evet anne, o, o bak baba çok.
Hayır, hayır gidemezsin. Elif gidemezsin diyorum. Nereye kaçıyorsun? Elif buraya gel. Elif bak gidiyor ya, görüyor musun ya? Dur geliyorum ben, geliyorum, geliyorum. Geliyorum Elif, beni bekle. Elif nereye gidiyorsun? Giremezsin, baban kızacak sana. Havuzun baksana üstündeki. Elif brandası bile hala üstünde. Nereye gidiyorsun? Girecek misin gerçekten? Kızım girme diyorum Elif, baban çok kızacak sana Elif. Poyraz da ağlayacak arkandan.
Anne taşlar.
Poyraz da ağlayacak arkandan, gidiyor ya.
Anne bana onu getir.
Ne?
Bana o simidi getir.
Hayır getirmiyorum. Getirmezsem giremezsin değil mi? Aa! Elif arkana bak.
Ne?
Aa, Elif Poyraz buraya geliyor.
Nasıl yani?
Aa, koş Poyraz koş, üşüdün. Eyvah eyvah, önünden geçti Poyraz. Gel buraya, gel gel gel. Poyraz da geliyor, havuza giriyor ya. Dur bekle şunu getireyim bari. Elif kardeşini tut bari, girmesin havuza. Bir dakika dur, şunu almam lazım Elif. Al bakalım. Baban nerede baban? Heh, baban neden gelmiyor acaba? Poyraz'ı tek başına göndermiş ya.
Sen giremezsin. İlk önce babam bir gelsin, te- tedirgin olmasın.
Aynen öyle. Dur bekle babası gelsin. Dur Poyraz dur bakalım. Şunun tipine bak, çıplak geldi bir de.
Poyraz ben de yüzmeyi biliyorum ama simit kullanıyor.
Hadi bak bir de çıplak gelmiş Poyraz Ali ya. Elif baban gelmiyor baksana ya. Poyraz'ı tek göndermiş buraya. Elif Elif baban geliyor. Elif baban geliyor. Elif. Eyvah havuza atlıyor. Eyvah ya, şu brandayı bir çekseydin şunun üzerinden. Poyraz'ı al. Poyraz üşüdü babası. Poyraz üşüdü üşüdü. Poyraz dondu babası. Suya al suya. Poyraz'ı suya al. Al. Hemen suya sok Poyraz'ı. Çabuk çabuk çabuk. Hemen suya sokman lazım. Oo! <laughs> Poyraz suya girdi anne. Elif sen neyi bekliyorsun Elif?
Şimdi gireceğim.
Ben size havuza girmeyin dedim. Koşa koşa havuza girdiniz Elif siz. Beni dinlemediniz ya. Şuraya bak ya. Şunu da üstünden almamışlar Elif. Ben var ya size bunun bedelini.
Sen gelmiyor musun?
Ben bunun bedelini size ödeteceğim. Siz beni bekleyin. Beni bekleyin. Siz şimdi görürsünüz.
E, ne yapabilirsin ki?
He, ne yapacaksın?
Ne yapabilirsin?
Ne yapacaksın?
Sen şimdi görürsün ne yapacağımı.
Ne yapacaksın?
Sizi bu havuzdan çıkarmanın bir yolunu biliyorum ben.
Hadi yap da göreyim.
Görürsünüz siz, bekleyin de görün.
Ben sipariş veriyorum, bize sipariş getiriyor.
Sipariş mi? Siz şimdi görürsünüz siparişi. Bak bakalım sizi bu havuzdan çıkarıyor muyum çıkarmıyor muyum?
Dur ben de sipariş vereceğim ya.
Sipariş falan yok, tamam mı? Siz bunun hesabını ödeyeceksiniz bana. Şuraya bak ya, çocukları da aldılar havuza girdiler ya. Acaba onları neyle korkutsam? Onları havuzdan çıkarmanın bir yolunu biliyorum galiba. İşte burada. Bir tane daha vardı bundan. Diğeri nerede acaba? Nerede nerede? Ve ikinci fareyi de buldum. Şimdi onlara iğrenç bir şaka yapma zamanı. Hadi bakalım. Bakalım havuzdan çıkıyor musunuz? Çıkmıyor musunuz? Ay ayakkabılarım nerede ya? Bir an önce gideyim de şunları havuza atayım da onlara gününü göstereyim. Hadi bakalım. Şunlara bak, hala eğlenmeye devam ediyorlar ya. Ben size demedim mi havuzdan çıkın diye? Niye çıkmıyorsunuz hala havuzdan?
Anne anne bize bir şey yapacaktı.
Ne oldu, ne oldu? Ne oldu?
Ya hala eğlenmeye devam ediyorlar. Şunlara bak ya. Elif sen şimdi görürsün Elif. Seni pişman edeceğim Elif. Al bakalım sana. Aa, Elif Elif Elif.
Aa, evet para, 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 para. Yapma, kaç.
Al bu bakalım. Al, o da senin. Al bakalım.
Kaç, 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 kaç.
O da senin olsun işte. Havuzda fare var. Çabuk dışarı çıkın. Çabuk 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 havuzdan çıkın hemen.
Ya sen var ya.
Elif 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 sana doğru geliyor.
Elif çık, Elif çık.
Baba yardım et baba.
Bu ne ya?
İğrenç bir fare var orada <laughs> Elif. Bir tanesi de burada var. Ay bana doğru atıyor fareleri ya.
Bir dakika, bu plastik değil mi?
Ne plastiği ya? Gerçek fare diyorum size ya. Hiç plastiğe benziyor mu bu?
Ya.
Poyraz almaya çalışıyor fareyi.
Ya.
Ne oldu?
Gerçek değilmiş bu ya. Poyraz bile alıyor.
Ay.
Sen bizi mi kandırıyor ya?
Ya. <laughs> Şunlara bak ya.
Git bize meyve tabağı yap.
İnanmadılar. Meyve tabağı mı neyse ya.
Evet.
Elif için getireceğim meyve tabağını. Tamam mı? Bekleyin hadi bakalım. Meyve tabağı istiyorlarmış. Hadi bakalım şimdi meyve tabağı hazırlayalım. Poyraz'la Elif'i ne yaptıysam havuzdan çıkaramadım. Benden meyve tabağı istediler. Ben de kıyamadım. Şöyle güzel bir meyve tabağı yaptım. Şimdi onların yanına gidelim bakalım. Bakalım bu tabağı görünce ne yapacaklar? Poyraz, Elif. Benden bir şey istemiştiniz. Bakın size ne getirdim. Meyve tabağı yaptım.
Atla Poyraz. Atla, atla. Bak bak bak.
Geliyorum geliyorum Poyraz Elif atla.
Atla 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 atla.
Oo, Poyraz atlamayı öğrenmiş. O ne ya? Poyraz'a da mı öğrettiniz?
Ben de.
Bak anneciğim. Hadi Elif sen de çık.
Sen yapamazsın.
Yapar ya, Elif de yapar. Çık anneciğim.
Ama ben tek başıma yapamam çünkü yüzmeyi bilmiyorum.
Tamam o zaman anneciğim.
Bak şimdi bak.
Şimdi aa, atla Poyraz.
Atla.
Bir, iki, üç.
Atla.
<laughs> Öğrendi ya, o da öğrendi.
Meyve. Meyve.
Tamam getirdim. Gelin bakalım buraya. Gelin bakalım.
Hadi bakalım.
Poyraz hangisini istiyor? Ay ya Poyraz ya.
Buraya koyar mısın lütfen?
Tamam havuzun suyu içine giriyor ama.
Dur Poyraz.
Poyraz çırpındıkça al bakalım anneciğim bir tane. Hangisini istiyorsun?
Um, elma.
Elma al bakalım sen. He. Poyraz'a ne verelim? Poyraz elmayı seviyor. Poyraz aa, itti gördün mü, beğenmedi.
Oo, beğenmedi. <laughs> Ben
Sen de al bakalım. Mandalina. Poyraz suyu çok sevdi ya, çıkmak istemiyor sudan. Elif Poyraz'a bak anneciğim ya. Dur.
Elmanın içine su giriyor.
Dur anneciğim ben sana yedireyim bir tane. Aç bakalım ağzını. Aç bakalım, aç aç aç. Hop mandalina.
Aa, anne bunu attım ya, havuza düştü.
Poyraz gelsin şimdi Poyraz'a. Kim?
Bu elma. <laughs>
Havuza mı düştü? At bakalım anneciğim, onu alırım ben oradan. Ver bakalım onu. Heh. At bakalım, oradan alacağım ben onu.
Otur.
Poyraz'ı oturt bakalım, babası bir şey söyleyeceğim ama yeter bu kadar ya. Çıkalım mı artık?
Çıkalım mı? Bu çıkar mı sence?
Al tamam, elma istiyor, elma al.
Hayır.
Al.
Ben de orada atlayacağım diyor.
Al Poyraz. Ye bakalım, ısır bakalım Poyraz Ali.
Ya. <laughs>
Aa, havuzun içine attı Elif, gördün mü?
Atma.
Poyraz ne kadar şımarıksın sen ya, ne kadar şımarıksın. Atma, hayır, bir de onu mu yiyeceksin? Bir de onu yemeye çalışıyor babası, götür onu buradan götür. Elif sen git anneciğim şu tarafa doğru. Elif havuzun içerisinde taşlar var. Kim attı onları havuzun içerisine?
Poyraz.
Poyraz attı. Eyvah su taştı, su taştı eyvah. Hep ıslandım ya, gidiyorum ya.